Dördüncü soruda tam sayılardaki işlemlerle ilgili olarak dört arkadaşın konuşmalarını vermektedir. Ve bizden kaç kişinin ifadesinin doğru olduğunu istemiştir. İfadelere bakacak olursak Onur bölme işleminin değişme özelliğinin olduğunu söylemiştir. Bir bölme işlemi bakacak olursak dört bölü iki ifadesi iki eşittir. Değişme özelliği iki bölü dördün de iki olduğunu söylemektedir. Ancak sonucumuz bir bölü iki çıktığı için bölme işleminde değişme özelliği yoktur. Bu durumda Onur'un ifadesi yanlıştır. Meral arkadaşımız çarpma işleminin etkisiz elemanın bir olduğunu söylemiştir. Herhangi bir tam sayıyı örneğin üç çarpı bir üçtür. dört çarpı bir dörttür. Bu durumda çarpma işleminde hangi sayıyla biri çarparsak geri o sayıyı sonuç olarak bulmaktayız. Bu durumda çarpma işleminin etkisiz elemanın bir olduğunu söyleyebiliriz. Meral'in ifadesi doğrudur. Fırat arkadaşımız bir tam sayı sıfıra bölünürse kendisi sonuç olarak bulunur söylemiştir. Örnek olarak bakacak olursak beş bölü sıfır ifadesi tanımsızdır. Çünkü bir tam sayı sıfıra bölünemez ve bölüm tanımsız olarak nitelendirilir. Fırat arkadaşımızın ifadesi yanlıştır. Zehra bir tam sayı eksi bir ile çarpılırsa o sayının toplama işlemine göre tersi bulunur demiş. Bu ifadede öncelikle toplama işlemine göre ters nedir? Onu hatırlayalım. Bir sayı artı üç olarak verilecekse bu işlem toplamaya göre tersi alındığı zaman yalnız işareti değiştirmektedir. Yani ifademiz eksi üç olmaktadır. Zehra'nın ifadesine dönecek olursak bir tam sayı, örneğin artı beş tam sayısı eksi bir ile çarpılırsa pozitif, negatif sayının çarpımı olduğu için sonucumuz negatif çıkacaktır. Ve bir çarpı beş, beşi verdiği için bulacağımız sonuç eksi beş olacaktır. Bu durumda artı beş eksi beş olmuştur. Yani Zehra'nın ifadesi doğrudur. Genel olarak bakıldığı zaman Meral ve Zehra doğru söylediği için cevabımız Bursa'dır.